Pandemi şartlarında çok büyük sıkıntılar yaşayan müzisyenlere bir destek de ünlü halk müziği sanatçısı Musa Eroğlu'ndan geldi. Musa Eroğlu'nun desteğini Haluk Levent şöyle paylaştı. Musa Eroğlu abimiz sahne emekçilerinin ödenmemiş faturaları için bağlamasını satışa çıkardı. En yüksek fiyatı veren o güzel ve emek dolu, fiyatı paha biçilmez bağlamaya sahip olacak. Daha sonra şu paylaşımı da ekleyen Haluk Levent, sevgili Ahmet Akçelik dostum aradı. 40.000 TL destek olacak. Musa abimin sazı hep sahnede olsun, o hep çalsın. Ama İzmir'e konsere geldiğinde bir fotoğraf çektirirsek o da yeterli dedi. Büyüksün Ahmet dostum. Musa Eroğlu hocam ikinize de teşekkürler şeklinde ikinci bir paylaşım yaptı.